Futbolio'dan herkese merhabalar. Ligin 3. haftası Beşiktaş Karagümrük mücadelesiyle başladı. 1-0'lık Beşiktaş galibiyeti. Salih Uçan'ın kırmızısı, yeni transfer Teixeira'nın golüyle başladık. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<clears throat> Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Yani maça 3 bölümde bakabiliriz aslında. Ya benim için aşırı zevkli bir maç oldu.
<clears throat>
Özellikle ilk 30 dakikası. Ya çünkü oyunda Biglia varken Karagümrük ya ben illa pasla çıkacağım. Öyle ya da böyle kim önde baskı yaparsa yapsın bana fark etmez. Benim oyunum bu ve ben bunu oynamak için sahadayım dediği çok net belliydi. Zaten hani oyunun kitlenmesinin en büyük sebebi de oydu ilk 30 dakika. Evet, yani tam bir şeydi. Satranç oyunu gibiydi. Ya Beşiktaş belli noktaları kapatıyor. O ara işte Karagümrük oyuncusunu kaydırıyor, ona göre pas atıyor. Biglia çok iyi top tutuyor ve hani Biglia'dan top alamıyordun. Böyle olunca
Evet, Biglia bayağı iyi bir topçu aslında. Karagümrük'te en azından.
aynen yani 30 dakika oyun kitlendi. Yani ama taktiksel anlamda kitlendi. Tam bir taktik savaşına döndüğü için. Sonrasında tabii hem Teixeira'nın golü hem Teixeira'nın pozisyonunda Biglia'nın ayağının takılıp sakatlanması oyunu bambaşka bir hale çevirdi.
Evet, o pozisyondan sonra kurtuldu zaten oyun aslında. Sıkışıklıktan tamamen. Teixeira da moral oldu en azından.
Yani evet.
İlk başlar başlamaz. Öyle bir golle başlaması. Gol güzel bir gol.
Yani gol yani cidden çok güzel bir gol.
<clears throat>
Yani çok sakin bir vuruş. Hani ölü noktaya gidiyor. Kaleci defans oyuncusundan dolayı göremiyor. Ters ayakta kalıyor vesaire.
Salih hakkında ne diyeceksin peki?
Ve yani Salih'e Allah kurtarsın bir cümleyi bitireyim.
<laughs>
Şu da önemli. Şimdi mesela Şenol Güneş zamanında genellikle yeni transferler fit olduğu zaman oynardı. Sergen Yalçınsa şunu tercih ediyor. Ya bu oyuncular maç oynayarak fitliğe çok daha hızlı ulaşır.
Fitleşiyor.
O yüzden ben bunları oynatayım. Teixeira'nın şu an sahada olmasının tek sebebi oydu. Yoksa Salih Atiba Souza yapabilirdi orta sahayı yine. Bir şey değişmezdi.
Evet.
Bir kaybı olmazdı. Salih'e gelecek olursak yani iki tane kırmızı kart yemesi lazım. Ve çok net iki pozisyonda kırmızıydı.
Evet, ilk pozisyonu sarı değil. Evet.
Yani zaten hakemin çok sıkıntılı bir yönetim gösterdiğini düşünüyorum. Cüneyt Çakır her zaman aman işte şu olmasın bu olmasın aman tadımız kaçmasın.
<clears throat> Ki şöyle söyleyeyim.
Berabere kardeş kardeş bitsin tadında bir hakem.
Yani ligde kartların, gollerin, asistlerin önemi olduğu kadar kartların da önemi var. Şimdi nasıl önemi var? Şimdi örnek veriyorum, Salih kötü bir topçu değil. Ama Salih sarıdan kırmızı vermek bir maçtı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Mesela direkt kırmızı iki maç oluyor otomatik.
Evet, evet.
Şimdi hani bu etkiliyor açıkçası. Yani yine hakem gündeme gelmesi biraz tuhaf oluyor yani o yüzden.
Yani ya bilmiyorum hani Cüneyt Çakır ne düşünüyor? Zaten pardon Kasımpaşa diyorum. Karagümrüklü bir oyuncunun da çok sert bir müdahalesi var. Yani bana göre o da kırmızılık.
Hı hı.
Hem ona es geçiyor hem Salih'in ilk kırmızısını sarıyla geçiştiriyor. Yani onun dışında Beşiktaş 10 kişi kaldığı için zamanı öldürmeye çalışıyor. Hani doğal olarak. Bu genelde yapılan bir taktik. Ama Cüneyt buna çok fazla göz yumuyor. Yani ikinci yarı zaten hani 10 kişi kalındığı için hemen maçın yarının başında bambaşka bir oyun oldu.
Evet.
Üstüne Biglia'da olmayınca 30. dakikadan sonra Karagümrük üretemedi, gidemedi.
Aslında eşitlendi. Yani hem Biglia'nın olmayışı hem kırmızı kart aslında takımları aslında 11'e 11'miş gibi devam ettirdi. Çünkü Biglia'ydı Karagümrük yani.
Aynen. Ya zaten o 30'la 45 arasında Beşiktaş şov yapmaya başladı. Yani Ghezzal falan çok rahatlamıştı. Yani son iki maçına göre çok daha iyi bir maç oynadı. Paslaşmalar çok serileşti. O geçen seneki neden şampiyon olduğunun kanıtı olan oyunu göstermeye başlamıştı yavaş yavaş Beşiktaş. <clears throat> Hatta ikinci yarının başında yani fark bekliyordum ben açıkçası. Tabii Salih yani böyle bir şey yaptıktan sonra bir anda yani ki, aynen kabusa dönebilecek bir maç ya ciddi anlamda çok üstün bir defans gösterisiyle galibiyetle sonuçlandı.
Otomatikman olmadı. Bu arada yani Karagümrük'ün böyle az çok bir fiş çekecek oyuncusu olsa atabilirdi yani açıkçası Beşiktaş'a. Çünkü şey yapamadılar açıkçası. Böyle ben bir hani bir atak üretkenliği göremedim Karagümrük'te. Biglia'dan sonra.
Yani ya zaten tabii ki hani en büyük Karagümrük'ün parçası Biglia. Hani onun dışında da ne yaptı Favioli? Ya dedi hani Emre Mor'u alayım biraz daha hareketli oyuncu belki birilerini geçer vesaire. Tabii öyle olmadı. Orta sahada yanlış hatırlamıyorsam Biglia'nın yerine aldığı çocuk Efe'ydi. Ya o çok genç olmasına rağmen hani ona da çok güveniyor.
Hı hı.
Ama o da istediği pasları atamadı. Çünkü ya Sergen Yalçın öyle değişiklikler yaptı ki bu arada kulübenin geçen seneye göre ne kadar zengin olduğunu gördük.
Evet.
Yani Rıdvan sakatlandı, Wellington sakatlandı, Salih kırmızı kart gördü. Ama buna rağmen hiçbir pozisyon sırıtmadı. Çünkü içeriye Atiba'yı atabildi, Mehmet Topal'ı atabildi, Necip'i koyabildi. Ve hani bunlar ciddi anlamda tecrübeli oyuncular.
Bu arada Rıdvan'ın yani yerine mi olur bilmiyorum ama Umut Meraş geldi Beşiktaş'a biliyorsun ki. Yeni transfer açıklandı.
Evet zaten bugün açıklandı yanlış hatırlamıyorsam resmi olarak.
<clears throat> Hı hı.
Ya daha önceden de hani geleceği belliydi ama resmiyete dökülmemişti. Ya Umut Meraş özellikle bu İtalya maçındaki performansından sonra açıkçası beni çok korkutuyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama işte tabii.
Umut Meraş'ı bence Süper Lig'de harcarlar. Yani İtalya'da maçını falan diyorsun ama ben genel olarak Umut Meraş'ı ilk kadroda açıklandığı zaman bir izleme fırsatım oldu. Böyle bir maçlarına da bakma fırsatım oldu. Yani duran bir arabadan çok daha seri bir sol bek diyeyim açıkçası. Hani Rıdvan benim için daha okey bence.
Ya şimdi tabii burada hani Sergen Yalçın'ın Umut Meraş'tan ne istediği de önemli ya da nasıl evireceği de önemli. Sonuçta
Ya tabii.
hani N'Sakala defansif yönü daha yüksek olan bir oyuncu. Rıdvan hani daha teknik, nasıl diyeyim, ters ters kanat beki oynayabilen bir oyuncu.
Hızlı, sprinter.
Şimdi Umut Meraş'tan ne isteyecek? Umut Meraş'ın defansı biraz daha zayıf.
<clears throat>
Ama hani Rıdvan'a göre biraz daha iyi bence.
Ya açıkçası ben Umut Meraş'ta atak yönünde de çok böyle aman aman bir şey görüyorum. Ben bana kalırsa hala Rıdvan mesela.
Ya zaten hani Beşiktaş'ın sol tarafından bir atak beklenmiyor.
<laughs>
Yani o da var. Hani genelde eğer bir kanat kullanılacaksa atak organizasyonlarında yani Şenol Güneş'ten beri sağ açık bizim oyun kurucumuz.
Evet. Larin'in performans düşüşü de var ayrıca zaten.
Larin kontrat istiyor ya, o çok belli yani. Onun kafası başka yerde, ondan oynayamıyor. Hani böyle giderse N'Koudou formayı alır. Hani ne kadar formsuz olsa da. Çünkü yani maçta şunu da gördüm. Hani Batshuayi hani hem Aboubakar gibi bağlantı oyunu da yapabiliyor.
Ayrıca arkasında artık Teixeira gibi skorer bir oyuncu var. Geçen sene Aboubakar'ın arkasında bu kadar skorer bir oyuncu yoktu. Hücuma yönelik.
<clears throat>
Aynı zamanda hem çok çabuk, ya her şey var adamda. Hani yok diyebileceğin bir şey yok. Hani Antep maçında biraz tutuktu. İkinci yarının 70. dakikada oyuna girdi yanlış hatırlamıyorsam. Hani o 20 dakika pek kendini gösteremedi ama bu maçta ilk yarı da dahil kendini gösterdi. Önde preste kapılan toplarda hemen hızlı düşünüp atak yapmaya çalıştı. Arkası dönük çok güzel bir pas attı Larin'e. Larin'i karşı karşıya bıraktı. Direkten dönen topları var. Bir tane karşı karşıya atamadı. Onun dışında çok fazla pozisyona girdi ciddi anlamda. Hani bir işte o golü atsa açılacak kıvamında bence şu an. Ve ileri tarafı cidden hareketlendirdi.
Ya şey zaten yani bana göre ben hep öyle düşünüyorum. Premier Lig'de isim yapmış bir futbolcunun burada iş yapmamasının çok mümkünatı olduğunu düşünmüyorum yani. Premier Lig ne de olsa en zor liglerden biri demeyeyim, hatta en zor lig falandır yani.
Yani tabii şu an Top Lig, Premier Lig. Ya zaten hani oyuncunun kalitesinden ziyade duyduğum kadarıyla hoca onu tercih etmiyor. Tabii bir de Lukaku geliyor.
Hı hı.
Ya zaten şeyi de mesela hani Chelsea Abraham'ı da Roma'ya yolladı.
Evet.
Hani belli ki Tuchel bu tarz oyuncu tipini ya da bilmiyorum hani bu oyuncuları belli sebeplerden dolayı istemiyor. Tuchel çünkü çok taktik disipline sadık kalan bir hoca. Yani oyuncularının taktik disipline çok sadık kalmasını isteyen bir hoca. Belki o konuda eksikleri vardır. Hani tam bilemem.
Ya Atik
Ama yani Sergen Yalçın da şunu der. Yani ben onlara hani nerede duracaklarını, topu nasıl kapacaklarını söylerim. Karşı takımın zafiyetini söylerim. İleride yaratmak onlara kalmış.
evet.
Yani bu özgürlüğü verir. Belki bu özgürlükle beraber Batshuayi hani bambaşka şeyler yapabilir. Ki onu besleyecek de yani Ghezzal var, Teixeira var ve bence Larin yerine N'Koudou da olunca yani ileri dörtlü yani bambaşka bir şey olacak.
Bakalım yani Beşiktaş'ın bir Ghezzal şüpheliydi ikinci sefer tekrar imzaladıklarında ufak ufak toparlamaya başladı. Salih'in yokluğunda kim iş yapar haftaya? Hutchinson mı? Yapamaz çünkü yabancı sınırı var.
Yani Mehmet Topal desen olmaz. Haftaya kimle yani milli maç arası kimle yaptığımızı da bilmiyorum ama yani şeye fikstürü takip etmedim. Giresun'du galiba. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Neyse.
Yani Oğuzhan olabilir.
Evet, Oğuzhan olabilir.
Çünkü ya bir de şu var.
Peki Gökhan Töre'yi koymadı mı sol tarafa? Larin'in kesip.
Yok yani bu dakikadan sonra sanmıyorum ya. Umut Meraş da gelince büyük ihtimal solda Umut Meraş'la başlar.
Yani kafasına sıkmış olur yani.
Çünkü zaten bundan çok çekti.
Deneyecek.
Bir de çok büyük bir skandal yaşandı. Dördüncü hakem kuralı bilmiyor. Salih kırmızı yedikten sonra mecburiyetten Necip'i oyuna soktu.
Evet.
Ya Atiba'yı alamadı mesela. Ve hani fotoğraf var. Hoca dördüncü hakem eliyle böyle 3 yapıyor. Yani 3 tane Türk lazım diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Senin sahada en fazla 8 yabancı bulundurma hakkın var.
Evet.
Yani ondan sonra bu ülkede hakem nasıl konuşulmasın?
Ya aslında
Yani adamlar şeyi bilmiyor ya, kuralı bilmiyor.
şimdi ben bazı hakemlerin çok böyle başına buyruk olduğunu kabul ediyorum ama bazılarının da artık kuralların sürekli değişmesinden dolayı böyle bir salağa bağladığını düşünüyorum. Ya mesela diyorsun ya işte kuralı bilmiyor, onu bilmiyor. Şimdi durup dururken çıkartılmış bir 3 tane Türk kuralı, 8 yabancı kuralı, o kuralı, bu kuralı. Yani sürekli böyle Türk futbolunun nasıl daha önünü keseriz diye üretilmiş kurallar yani. Ki sürekli değişen bir şey olunca otomatikman insanın da bir yerden sonra unutabiliyor yani.
Ya tabii canım, kural büyük bir rezillik ama şöyle de bir şey var yani, sen yaptığın işte demek ki profesyonel değilsin ki yani bunu kaçırabiliyorsun ve yani bu ekip, bu lanse edilen ekip Türkiye'nin bir numaralı hakem şeyi triosu.
Evet. <laughs> Evet, öyle bir şey var.
Yani yo işte Şampiyonlar Ligi finali yönetmiş, o olmuş, bu olmuş bir hakem kadrosu. Bu böyleyse yani vay halimize. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani ya bu cidden kabul edilemez bir şey. Velev ki yani burada Beşiktaş bir puan kaybı yaşasaydı ve bu hani hakemin yaptığı hatayla olsaydı yaygara çok daha büyük olacaktı. Şu an kimse konuşmuyor. Hatta kimse şu an maçla ilgili bir şey de konuşmuyor. O da çok garibime gitti. Yani bu maçta konuşulacak o kadar çok şey olmasına rağmen özellikle ilk 30 dakikası bambaşka taktik anlamda. 30-45 arası bambaşka. İkinci yarı Beşiktaş'ın 10 kişiyle bu şekilde defans yapması, onun üstüne 3-4 tane net pozisyon bulması. Yani cidden hani şampiyon takım refleksi denen şeyi gösterdi aslında bu maçta.
Yani Beşiktaş'ın şu an gidişatı kötü değil ama biraz daha oyuncuların ne diyeyim ona, akıllı oynaması lazım bazı oyuncuların. Ya mesela Salih gibi. Çünkü bu tarz durumlar yani zora sokuyor takımı ve zora soktuğu zaman dediğim gibi Kasımpaşa diyorum ya.
Ya
Karagümrük'ün böyle yetenekli bir iki oyuncusu olmuş olsa çoktan golü bulur, belki öne bile geçerdi yani. Yalandan puan kaybı. Çünkü Salih'in yaptığı fauller çok şey faul hani neden yapasın ki böyle bir faulü açıkçası. İkisi de bana kalırsa.
yani aynı şekilde geçen sezon N'Sakala da bir 30. dakikada takımı yalnız bırakmıştı. Yine ya beraberlik alındı ya galibiyet alındı bilmiyorum. Orada da yani bir mağlubiyet yoktu. Hani ya orada yine bir baklava alındı filan, hani güldü eğlendi geçirildi. Ondan sonra N'Sakala biraz dikkat etti. Salih'in de yanlış hatırlamıyorsam ilk kırmızı kartı kariyerinde.
Bilmiyorum onu.
Yani yine öyle bir şey.
Cüneyt Çakır olduğu sürece daha ilk olmaz ya. <laughs> Fazla fazla yer yani.
Yani bence Salih bugün iyi bile yırttı. Fazla fazla yemekten öte.
<laughs>
Her maçını keşke Cüneyt Çakır yönetse de bir daha kart görmesine gerek kalmaz.
Evet evet.
Yani çünkü iki tane kırmızı kart demesi lazım bugün.
Evet evet.
Ama işte biliyorsun muhteşem hakemlerimiz. Yani bu konu hakkında başka konuşulacak bir şey yok.
Evet.
Onun dışında
Peki şey ne düşünüyorsun? Halı saha topçumuz Emre Mor, milli topçumuz hakkında.
yani Rıdvan'ı yok etti de ya aslında tek pozisyonu vardı zaten.
Aynen.
Hani cidden Rıdvan'ı çok iyi geçti. Şutu da gayet iyiydi aslında. Yani o açıdan gayet iyi vurdu ama şey der misin? Ya işte hani bu adam tekrar toparlanır, kendine gelir.
Hayır. <laughs> Emre Mor da o toparlanacak göz yok açıkçası.
Yani
O yüzden çok ümitli olduğum söylenemez yani onun hakkında. <clears throat> Okey.
yani
Beşiktaş konusunda okey miyiz? Tamam mıyız? Beşiktaş Karagümrük 1-0.
tamamız.
3. hafta milli araya giriyoruz. Bundan sonraki Galatasaray mıydı? Bunun peşine. Değil mi? Galatasaray videosuyla da birlikte oluruz.
Galatasaray maçı evet.
<clears throat>